<laughs> Pasaportun çıkmış olabilir ama her şey şimdi bizim söyleyeceklerimize bağlı. Biz şimdi oturduk bir böyle bir yarım saat hesaplama yaptık. Bize gönderdiği raporlara baktık. Abilerin olarak çok zorladık, tamam mı? Ama sonuca baktığımızda...
Bang, bang, yeah, boom, bang, bang.
Wow. Korktun mu? Huhu.
Ten gidiyor.
Evet, tren gitti.
Ten gitti.
Hı hı. Ne gitti Noah?
Bir ten gitti.
Hem
Temiz gitti.
Evet. <laughs> Her zamanki sabah rutinimizi yapıyoruz. Çocuk bir uyanıyor beşte. Odada yapacak bir şey yok. Çıkıyoruz dışarı. Ne bulursak. Bakalım bugün ne bulacağız. Ne bak. Ne o Noah? Ne o?
Bu da. Geç, geç.
Hangi renk o yengeç?
Kırmızı.
Sörfçüleri izleyeceğim bir nokta buldum. Noah da burada yengeçlere bakıyor.
Bir geç. Bu da.
Oradaki küçük yengeç babam.
Bu da gitti. Geç.
Mekandan kokonatını da sipariş etti. Abla zaten Noah'yı biliyor. Şurada da sörfçüler ısınıyor. Yavaş yavaş yerlerini alıyorlar. Bir tane, bir tane al Noah. Noah bak orada kim var Noah? Burçin orada. <laughs> Noah, yengeç nasıl yürüyor? Nasıl yengeç yürüyor?
Buraya.
Bu çocuk çok komik ya. Noah teyzeye göster, yengeç nasıl yürüyor? Göster.
Buraya. Kırmızı geç.
Evet.
Su a. Um, bir su.
Ama bizim büyük suyumuz var, aldık, evde var. Alışverişe geldik bir de. Onu geri koy hadi. Oy. Oh. Her şey tamam. Evin yolunu tutuyoruz. Yaklaşık bir dışarıda iki saat geçirdik. Yakalayacağım seni. Hadi çıkma vakti geldi, yakalayacağım. Yakalayacağım seni, yakalayacağım. Gene havuza geldiler. üç saattir havuzda çıkmıyor. He's running away, değil mi?
Baba,
Babam eve gideceğiz, eve.
Mama yok.
Lütfen.
No.
Hadi eve gidelim, eve. Hadi. <laughs> He learned to swim backward while running away from me. <laughs>
Baba, gel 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 baba.
Tamam gel gel sarıl gel öpeyim gel.
Baba gel.
Noah gel kepçeye gel, kepçe kepçe. Hadi yüz.
Bana.
Hadi yüz.
<laughs>
Baba yok.
Havuz sonrası rahat uyuyor. Yusuf, motor kullanma pratiği yapmaya hazır mısın?
Evet.
<laughs> Hadi kalk. Hadi bakalım, zıpla motoruna. <laughs> Hazırsın. Şunu da al. Anahtarın. Tak kaskını. <laughs> Vah, saçlara bak bak, tam motorcu ha.
Direkt çevireyim mi?
Çevir. Ne yapıyorsun sonra? <laughs> Öbürü.
Bu muydu?
Süper. Bekle şimdi. Tamam. Yavaşça şöyle ayaklarını kullanarak yavaş, çok yavaş, çok yavaş. Cipin yanına doğru git. Gel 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 gel. Gel. Kenarda dur. Çalılıkların orada dur. Şimdi Yusuf, ben sana kenarda dur dediğimde çok orada yolun ortasında değil. Olabildiğince kenarda duruyorsun. Çünkü mesela giderken sürekli diyeceğim ben bunu mesela. Arabaların geçebilmesi lazım. on yedi ile yirmi arası olacak hız. Sürekli kontrol etmene gerek yok. Bir kere hissedersin zaten. Buradan bazen kamyonlar, tuktuklar çıkabilir. Dikkat et. Solda tutmaya çalış kendini. Ben arkandan koşturacağım. Hadi. on yedi ile yirmi arası kenarda. Ayakları koy. Devam et. Süper. Bugün sonunda çocuğa motor kullandırıyorum. Süper süper. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Harika. Harika. Devam et. Devam et. on yedi yirmi. on yedi yirmi. Bugün diğer bir sözümü daha tutacağım inşallah. Arkadaşlar siz de merakla bekliyordunuz. Yusuf'la hesaplayıp Nilay'ın sürecini açıklayacağız ilerleyen dakikalarda. on yedi yirmi çok güzel olur. Gerçi bu hız benim için iyi, çok gibi. Çok hızlanmadım. <laughs> Ben bir öne geçeyim. Mümkünse elini hep gazda tut ama on yedi yirmi. Motorun geçmesine izin ver, devam et. Süper. Stop stop, dur dur dur. Niye gaz verdin orada?
Bilmiyorum.
Eline dikkat edeceksin.
Evet.
Bir anda motor uçar, tamam mı?
Evet ama durdurabildim yani.
Durdurabildin ama hala gaz veriyordun.
Şey, viraj alamadım, evet evet.
Tamam, devam et. Abi olarak neler çekiyorum ya. Süper. Hop hop hop. Ayak yok.
Evet ama dönüş yapamıyorum, çok zor.
Gözünle bakacaksın. Tamam mı? Kafanla. Çabuk sola geç. Kafanla bakacaksın. Sağ sağ sağ. Yusuf ne yapıyorsun? iki üç kere tehlike atlattı.
Şöyle çok iyi alamıyorum ben. Düşecek gibi hissediyorum.
Kafanla bakacaksın. Gözünle bakmazsan, eğer buraya bakıyorsan, dönmeye çalışıyorsan dönmeyebilirsin. Döneceğin yere ayağı, gözünle bile bakman yeterli. O sana izin verecek zaten dönmeyi.
Ha.
Daha sağlam bir yola gidelim böyle olursa. Çocuk var, dikkat et. Süper. Dur. Gaza basma dururken.
Elim aşağı gitti biraz aynen.
Tamam, şimdi ben oturacağım. Tamam. Şimdi dur. Dur dur motoru. İn şimdi. Tamam.
İyi sürdüm yani.
Fena değildi.
Ben bir yıldır sürmüyorum abi.
Dur dur, iyiydi iyiydi. Ya bunu da alışırsın. Biraz daha böyle sürdüreyim, alışacaksın zaten. Az bekle. Öyle o kadar zor değil.
Şey, ee, sadece abi sıkıntı yaşadığım şeyi anlatayım sana, ona göre bana tavsiye ver.
Aha.
Ee, fren yaparken elim bazen aşağı iniyor biraz, gazı itiyorum.
Ee, elini, parmaklarını olabildiğince ileriye doğru koy.
Evet.
Çok yakından yaparsan o zaman basayım derken gidiyor.
Ha, bak.
Bak aşağı doğru değil. Fren basar.
Hayır, anladım anladım ne demek istediğini.
Bak bak gördün mü? Bak şu, şu frene bak. Bak. Bütün eli. Şimdi iki parmak.
Şu tarafa doğru değil de bu tarafa doğru baş parmağımla ittiriyorum.
Evet evet evet.
Yani
Yani normalde ittirmeye de gerek yok ama ufaktan öyle yaptım şimdi.
aynen alışmak için yani.
Aha. Bak.
İki, iki fren birden.
Evet, iki fren birden. Yavaşça iki fren birden bak. Gördün mü? Yağmur başladı. Mola verdik hemen bir hızlıca. <laughs> Burası baya güzel ya. Benim çok hoşuma gitti. Nilay sürecini burada hesaplayabiliriz hemen.
Ama yalnız
Çok hoşuma gitti. <laughs>
el yapım büyük ihtimal.
Evet evet. Yusuf şey diyor. Mekan güzel diyor. İkram ver diyor. <laughs> Çalışanlar kibar ve güzel iyi.
Müşteri hizmeti iyi. Menüsü güzel.
Aynen öyle.
Tadını bilmiyoruz tabii daha da.
Yağmur başlıyor diye durdum. Yusuf gördü. Ha, o yami, Q yami yazıyor dedi. İlginç bir yere benziyor. Bakalım dedik.
Ben de Q zannettim, ne bileyim.
Sonra geldik o yamiymiş. Ne Q'su. <laughs> Şimdi benim bir not defterime getirsene <laughs> motorda.
Ben gitmeyeyim ya. Sen git. Ben daha kask almak için gittim ben.
Oğlum sen kardeşsin hadi bak. Ekmeğe de gitmiyordun, hadi al.
Ekmeğe gidiyordum ben. <laughs> Bir daha gitmiyordum.
Hatırlamayanlar için kısa bir hatırlatma arkadaşlar. Biz Türkiye'deyken Nilay'a bir challenge başlattık. Bu süreç içerisinde istediğimiz bazı şeyleri yaparsa Nilay Tayland'a gezi kazanacaktı. Bu süreç iki buçuk ay sürecekti. Okul dönemi bitene kadar, hani sömestr tatili gelene kadar. O dönem bitti. Artık Nilay'a kazanıp kazanmadığını açıklama zamanı geldi. Ama bir hesaplama yapmamız lazım. Şimdi e-okul şifresini biliyoruz. Genel olarak gelişim süreciyle ilgili hakkında bilgimiz var. Çünkü her hafta pazar günleri görüşüyorduk ve not defterine bu süreci yazıyorduk. Hedefimizde istediğimiz bazı şeyler vardı. O videoyu hatırlayanlar olabilir. Ve yüzde doksan başarı istiyorduk. Yusuf da gelmişken Nilay'dan neler istemiştik onu bir hatırlayalım hızlıca. Uyku düzeniyle ilgili basit bir kuralla başladık. Her gün on birde uyanacak diye. Bunu da çok güzel açıklamışız Yusuf onu diyor.
Evet evet.
Bayağı sistem kurmuşuz.
Ya her şeyi hiç ucu açık hiçbir şey yok yani. Çocuğun öyle açığı bulabileceği falan.
otuz dakika öncesi telefon kullanımı bırakılacak. Uyku gelmese de o saatte yatakta olacak falan böyle. Bayağı güzel.
Sonra günde doksan dakika telefon kullanım süresi verdik. Onun dışında günde doksan dakika İngilizce çalışılacak. Bir de arkadaşlar günde iki saat Kunduz çalışması gerçekleştirecek. Kunduz da Nilay'ın derslerine yardımcı olabilecek bir online platform arkadaşlar. Ek olarak okul ortalamasına bakacaktık. Bir de kişisel gelişim süreci var. İşte antrenmandır, terbiyeli olmadır, ön sıralara oturma gibi bazı maddelerimiz vardı.
Hı hı.
Şimdi biz bir hızlıca bunların üzerinden geçeceğiz.
Ne?
Ana.
Benim humus için, evet.
<laughs> Süper.
<laughs> Thank you so much.
Thank you. Bir ayaküstü yemek molası. Afiyet olsun.
Çok mutluyum.
Humuslu tavuk aldı bizimki. Benim de biftek sandviçim var.
Ben böyle hiç rahat değilim bu arada.
Gulaş. Şimdi hesaplamayı biraz yaptık. Bazı noktalar çok iyi gidiyor. Bazı noktalar <laughs> biraz sıkıntılı. Bakacağız. I'm surprised if they have a künefe. <laughs>
No, there's two types of künefe. The one type I don't like it.
We have like a Sahil kenarında falan değiliz. Bayağı içlerde bir yeriz. Burası da yerel bir restoran. Künefe de var.
Ama iyi restoran yani, böyle güzel. Ben böyle güzel restoran çok görmedim Sri Lanka'da.
Ee, yani var. Var da sen denk gelmemişsin. <laughs>
Ben denk gelmedim değil, sen beni götürmemişsin.
Şu an hesaplamaya bir ara verdik. <laughs> Keyfini çıkartıyor sürecin.
Adam öyle bir şey yapıyor ki manipüle etti beni.
<laughs> Ay, dur bakalım.
<laughs> Şunu da alır mıydınız? Bak bunu da dener misiniz? Her kişi her şey.
Adam çok iyi ama ya. Servis çok iyi.
Evet. Looking good.
Thank you so wow, yes.
Enjoy.
<laughs>
Bizim künefe gibi değil. Biraz benzeri ama.
Biraz benzeri ya. Tadına bakmamız lazım. Sri Lanka'da künefe, yani Sri Lankalılar yapmış bunu.
Hı hı.
İyi değil.
Çok değişik bir tadı var. Kötü değil. Ama çok değişik bir tadı var. Künefe değil tam. Kadayıf yok bir kere. Bir de bir değişik bir tadı var. Tam anlayamadım. Ama yenir yani. Böyle cheesecake gibi bir şey olmuş.
Olabilir.
Yenir ama değil mi?
Yine yine. Ama künefe değil.
Hı hı.
Yaz bakalım. Uyku. yüzde doksan, yetmiş, yüzde yüz, yüzde yetmiş, seksen yedi, yüzde elli altı.
<laughs>
Böl bakayım. bir, iki, üç, dört, beş, altıya böl.
Altı ya. Biz kaç istedik? Aslında iyi bu ya. Kötü değil.
Bir dakika o. Hiç fena değil.
Hiç fena değil bu arada. <laughs> Soldan sağa gösteriyorum.
Yani ne oldu bunu?
Şimdi burada araç gelse de görüyorsun, tamam mı?
Bayağı açık bir alan. Yalnız burası geçen geldiğimiz yer değil sen.
Aynen, bir düz daha ileride. Şimdi bu sefer daha erken başlatıyorum çünkü sana daha çok güveniyorum.
Evet. Düşersem kızma lütfen.
Yok canım, ne kızacağım oğlum. Ödersin.
Öderim galiba. Süper bir şey ya.
Abi inanılmaz burası ya.
Şurada şu yatmak istiyorum şu an. Bir de esiyor ya.
Birazdan eee Nilay'ın sürecine devam edeceğim. Yusuf motor kullanırken Nilay'ı şöyle bir yerde arasak bence çok tatlı olur ya.
Ben böyle şeyleri sever mi bilmiyorum. Ben seviyorum ama. Beni böyle bir yerde arasam ben direkt çalışmaya başlardım. <laughs>
<laughs> Harika ya. Evet. Çok harika bir sessizlik var. Motorun sesini bile istemiyorum resmen. <laughs> Hazır mısın Yusuf? Başlat. Köpeğe dikkat ediyorsun. Hadi bakalım sür. Bunlar bana saldırırlarsa <laughs> devam devam. Harika. Ben koşmaya devam. Buradan sağa dönüyorsun. İleriden. O orta yola gir. Ayağını koyma. Koyma. Gaz. Düzelt. Süper. Devam. Köpeklere dikkat. Devam. Yolun sonuna kadar git. Dikkatli bir şekilde. Burada da tavus kuşu var. Dön. Dur dön. Dur. Şimdi Yusuf'a burada bir yirmi tur falan attıracağım. <laughs> Çok komik duruyor ya. Git dikkatli bir şekilde dön. Yavaş, köpeğe dikkat.
Aa,
<laughs>
aynalarıma da bakıyorum bu arada.
Güzel güzel devam. <laughs> Şu amca bize mi geliyor acaba? Hello. Good evening. I'm teaching my brother bike. <laughs> Şimdi Nilay'ın sürecine gelelim arkadaşlar. Bizim işte istediğimiz kriterler arasında genel bir yüzde hesaplaması yaptık. yüzde doksan başarı istiyorduk. Hesaplamalar belli oldu. Şu anda ben sayıyı biliyorum. Şimdi Yusuf turunu bitirsin. Nilay'a arayıp haber vereceğiz. Lan Yusuf'un şansına kocaman otobüs geldi. <laughs> Allah'ım çocuk kaldı orada, ne yapacağını şaşırdı. Park et. Ne şans ama <laughs> otobüs.
Adam bir ya, o köşede duruyorum geçmiyor.
Geçemez ki, çok büyük.
Ha.
Sana o yüzden gel gel dedi ben duruyorken.
Tamam.
Kapat motoru. Park et. Oy. Nilay'ı arama vakti.
İyilik anneciğim, sen ne yapıyorsun?
İyi, ne yapıyorsunuz? İşler nasıl gidiyor?
Vallahi öyle oturuyor. Yanındaki kuş kim?
Çıkar kaskı çıkar. Şöyle gel.
Motor kullanmayı öğretiyorum.
Ay ben de zannettim ki bir kız.
<laughs>
Artık saçları kestirmenin vakti gelmiş. <laughs>
Annem yalan söylüyor, beni gördü bu sabah ya.
Anne ne diyeceğim? Nilay nerede?
Nilay şeyde arkadaşlarıyla, arkadaşı kahvaltıya çağırdı Zehra da.
Aha, tamam.
Oradalar.
Tamam. Telefonunda interneti var mı?
İnterneti yok. Bitti onun interneti.
Bir normalden arayın da bir internet ayarlasın. Bir en, Yusuf'la e, abin arayacakmış, bir özel bir yere geçsin de. Tayland haberini vereceğiz.
Görüşürüz.
Tamam babacığım, sen ne yapıyorsun?
Vallahi hepimize böyle. Sağ olasın, Allah'a emanet olun Engin. Neredesiniz?
Tavus kuşları falan böyle pirinç tarlasındayız.
Pirinç tarlası.
Ya niye diyorsunuz ne haberi vereceğimizi?
Hayır, Tayland'a gidip gitmeyeceğini haber verecek.
<laughs>
Şimdi arayabilirsin Engin.
Tamam baba.
Canım benim.
Hadi öpüyorum sizi.
Aynı şey gibi oldu. Annemin doğum günü var. Anne sana oley dedim.
<laughs> Annemler biraz spoiler verse de tam sonuçta sonucu bilmiyor. Olumlu olumsuz.
Tayland haberini verecekler demiş.
Aynen.
Ya var ya, sürpriz konusunda harbi çok kötüler ya. Hep böyle yapıyorlar.
Bizim aile çok kötü sürpriz konusunda.
Gerçekten.
Vallahi çok kötü. Neyse. Tam e, Nilay'ı aradık. İnterneti çok kötüydü. Akşam evde arayacağız dedik. Şimdi geri dönüyoruz. Akşam evde arayacağız. Belki dedim yani. Gereksiz. Gereksiz yani var ya. Çocuk çocuk. Bak adam bile bakıyor ne yapıyor bu diye. <laughs> Nasıl anlaşıyoruz ama?
Abi adam kafasını sallıyor ya.
Ben sana ilk olarak burada sürdürdüm. İlk denemeni burada buralarda yaptım. Çok güzel ya. <laughs> Tanıştığıma memnun oldum şeyde.
Şeyda ben. Ben de memnun oldum.
Vay, buldunuz zamanı mekanını. Abi helal olsun ya. Var ya.
Nasılsın?
İyi, siz nasılsınız?
Çocukları gördüm, Türkçe konuşuyorlar, senden bahsettiler.
Aa, sağ olsunlar.
Remember Raju is a monkey.
Yes, Raju came?
Yeah.
Geri gelmiş.
Hadi ya. Bir damaya uğrayalım dedik buraya kadar gelmişken. Raju ne haber? Raju gelmiş ya. Allah'ım. Çok güzel. Raju. <laughs>
Has he ever come closer?
Şaka gibi. Damaya geliyorum. Türk arkadaşlar çoktan Dama'yı ziyarete gelmiş. Onlarla karşılaşıyorum. Daha önce de karşılaşmıştık bu arkadaşlarla. Bilardo, oyn- şey, bilardo oynuyorlar. Did you win them or they are good?
Today not play.
Not playing, okay.
I'm playing the tournament.
Okay, you should, yeah, because you're too good.
No.
Gençler nasılız? İyi miyiz bilardoda?
Bayağı kötü.
Çarşamba turnuvaya gelin.
Bugün çarşamba değil mi?
Bugün ne günlerden? Aa, çarşamba bugün, turnuva bugün.
Çarşamba bugün turnuva var. Ama biz bayağı...
Neto akşam turnuvada oynayacak. Çok kişi yoksa isminizi yazdırın siz de.
Evet şey isim,
Kişi doldurmak için yazdırırız çünkü.
Aynen. Ben de öyle girdim.
İddiamız yok normalde.
İlk sırada çıktım. Netü ben elendim diye, ben çıktım diye nasıl sevindi? İlk isim ben çıktım. Çocuklar şey diyor, Dama diyor inanılmaz diyor. Biz geldik Türk'üz dedik, siz ailedesiniz dedi diyor direkt ya. İnanılmaz adam ya, var ya. İlk kez burada bir, iki, üç, dört, beş, altı Türküz.
Altı mı?
<laughs> Öyle bir şeyiz herhalde. Kız da Türk olabilir yani. <laughs> Şaka gibi. Öyle bir geçiyorduk buradan zaten.
Evet. Evet.
Yusuf'a motor kullanmayı öğrettiğim yer buraya yakın. Hemen iki dakika yanına uğrayalım dedik. Racı da buralarda. Bak şurada takılıyor. Allah. Yusuf dikkat et.
Hemen kaçalım abi.
<laughs>
Bir bin. Onu içeri sokmamaya çalışıyorlar galiba, anlamadım.
Büyük ihtimalle yok, arabaya çarpmasın diye ya. Ayaküstü güzel oldu damayı gördüğümüz.
Evet, oradaki arkadaşları da gördüm.
<laughs> Harbiden ya, Türkler de büyük sürpriz oldu.
Onlar orada olduğunu bilmiyorduk değil mi?
<laughs> Yok, hiçbir fikrim yoktu canım.
Geçen şeyde...
Ama videoda dedik ya, Dama'nın videosunda hani kim gelirse gelsin direkt kardeşim siz ailedensiniz demiş. Harika yani.
Süper ya.
Vallahi bak Dama ya cansın. Neyse şimdi eve gidelim, bir Nilay'ı arayalım ya. Müsait misin?
Müsaitim abi.
Engin.
He?
Bak ne geldi.
Pasaportum çıkmış.
Vallahi mı?
Vallahi mı?
Evet. Valla.
Yeni geldi hem de.
Ana zamanlamaya bak.
<laughs>
Vallahi zamanlama harika adam.
Oh, abi.
<laughs>
Çok iyi.
Biz demiştik pasaportu çıkarsan ne olur ne olmaz diye. Süper süper.
Bilgileri verdin değil mi hepsini?
Bulurlar.
<laughs> Nilay de...
Ne?
Nilay?
Pasaport fotoğrafını göster, pasaport fotoğrafını.
Benimki çok kötü ya. Bakayım.
Ben çok kötü çıktım ya.
Dene iyi ya.
İyi iyi, bence çok iyi. Pasaportun çıkmış olabilir ama her şey şimdi bizim söyleyeceklerimize bağlı.
Tamam.
Belki pasaportunu hiç kullanamayacak.
Şimdi biz biz şimdi oturduk bir böyle bir yarım saat e, hesaplama yaptık. Bize gönderdiği raporlara baktık. Uyku düzenine, işte İngilizcene, kunduz çalışmalarına, daha sonra sporuna, telefon sürene. Orada biraz e, bayağı zaman harcadık o telefon süresi olayında. <laughs> Annem ya duyuyor mu şu anda bunlar annem?
Anne. Gel buraya.
yüzde doksan başarı istiyorduk, hatırlıyorsun değil mi?
Evet.
Bir şeyler söylemek ister misin?
Abi siz video çekiyor musunuz şu an?
Evet.
Ay. <laughs> Abi niye söylemiyorsun başta?
<laughs> Ben her zaman video çekiyorum.
Nilay.
Annem de geldi. Ben ben anlatacağım. Biz bak abilerin olarak çok zorladık, tamam mı? Dedik ki bu kız bu işi kazanmalı. Oradan puan ekledik, şuradan puan ekledik, buradan yüzde ekledik falan pişman. Ama sonuca baktığımızda yetmiş sekizde kaldım.
Hı.
<laughs> doksan isterken yetmiş sekiz. Bayağı hoşumuza gitti, fena değil. Sonra senin eforuna, çalışmalarına, o süreçteki zorlandığına, hani bir şeylerin direkt basitçe elde edilmemesini de ele alarak biraz da abilerin olarak şike yaptık. Birazcık sayılarla oynadık.
<laughs>
<laughs> Dedik, bizim zaten aramızda gizli anlaşmalar da vardı. Bazıların puanı daha düşüktü yani aslında istediğimizden. Hani yüzde seksen ortalama istiyorduk ama aslında bizim kafamızda yüzde yetmiş beşti mesela.
Hı hı.
Hı hı.
Tamam mı?
İngilizce yok.
Neyse, İngilizce'deki başarım bizi biraz etkiledi. Tamam mı? Uyku düzenim biraz biraz etkiledi. Abinle oturduk. Tayland'a gitme hakkını kazanmaya kazandık.
Kazandı, kazanmaya kazandı.
<laughs>
Ama abisi çok çabaladı. Gerçekten çok sinirlendi ama çok da çabaladı.
Biliyorum çok sinirlendiğini. O süreci gördüm. Ama kazandı anne.
Tebrikler Nilay.
Aa, abi ne zaman olacak peki?
İkinci haberi de şimdi veriyorum soruyu sorduğuna göre. Biz biletlere baktık. Biz bileti de alıyoruz yakında. Yazın yaz tatilinde götürüyoruz seni.
Tayland'a yolculuk yapıyoruz beraber.
Tamam.
Yani Kardeşler Firarda serisi başlıyor.
Ben de var mıyım işin içinde?
Anne, Kardeşler Firarda.
<laughs> Anneler ileride değil.
Anne ve Kardeşler Firarda değil. <laughs>
Kardeşler bir arada. Hayırlı olsun.
Abi yazın hangi aydayız? Bir de kaç ay kalacağım? Ya da kaç gün?
Bir ay kalacağız toplamda.
Toplam bir ay, tamam.
Oo, çok güzel.
Çok iyi bu arada.
Çok iyi. Çok iyi kız.
Pasaport da harika zamanlama ya. Vallahi ya, yemin ediyorum.
Harbiden ya, hiç beklemiyordum.
Hadi hayırlı olsun Nilay.
Teşekkür ederim.
Neyse, var mı bize bir sorun başka?
Yok abi, teşekkür ederim.
Tamam, hadi öpüyoruz seni. Dikkat et kendine.
Görüşürüz.
Seni ilk aradığımız yer çok güzeldi, kaçırdın. Hadi hoşça kal. <laughs>
Hadi bay bay. Kazandı ha.
Vallahi kazandı ha. Yusuf'la e, biraz şike yaptık haliyle. <laughs> Abiler.
Abisiyiz, o kadar olsun yani.
Ama gerçekten çabaladı. Hedef zaten bir şeylerin basit bir şekilde elde edilmemesiydi. Hani bir şeyler yapıp çalışılarak elde edilmesiydi. Ben zaten götürecektim ya. Zaten yıllardır bunu planlıyordum.
Yani her türlü götürecek.
<laughs> Ama bunu, böyle bir şey deneyimleyerek götürmek çok daha tatlı olacak. Belki o da kıymetini çok daha bilecek diye tahmin ediyorum.
İşin komik tarafı bu süreç içerisinde Nilay'ın sözleşmesi bizi de gaza getirdi.
Evet.
Spor yapıyoruz, birbirimizle kapışıyoruz. Bir ayda en çok spor yapan bir puan alıyor.
<laughs>
Hazirana kadar en çok puan alan yüzde altmış yok. En çok puan alan yüzde kırkını ödeyecek. Yani kaybeden yüzde altmışını ödüyor Nilay'ın tüm bu gezisini.
Böyle bir plan yaptık kendimize, gaza getirdik yani.
Şu an kaybediyorum. <laughs>
Antrenman süreci bu arada, tamam mı? Antrenman yapıyoruz. Her ay bir puanlama. Ee, şu an son iki ayı ben kazandım. Eğer Yusuf böyle devam ederse Nilay'ın bütün sürecinin yüzde altmışını o ödüyor olacak. yüzde kırkını ben ödeyeceğim.
Çok kötü ya.
Ben dedim ki Yusuf'u da de geliştirmek istiyorum. Biraz kilo alsın istiyorum, spor yapsın istiyorum. Böyle bir şey sundum. Sürekli de gaza getiriyorum. Bak git antrenman yap, beni geç diyorum. Bak ben diyorum çocukluyum. Diyorum benim ailem var, beni geçebilirsin. Gene geçemiyor adam çocuk.
Ama bak çok iyi gitmiştim ilk ay. İlk ay yeniyordum.
İlk, ilk ay süperdi. Çok iyi gidiyordu. on altı on dört falan yendim ya. Öyle bir şey oldu.
Son ay niye yapamadım hatırlamıyorum.
Aynen.
Herhalde ha gidiyordum o yüzden.
Evet. Neyse. Ee, umarım bu vlogu da izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Yusuf da motor kullanmayı biraz öğrenmiş oldu.
Evet. Nilay'ı da Tayland'a götüreceğiz ve Kardeşler Firarda serisi bu yaz başlayacak. Detayları da ilerleyen dönemlerde zaten açıklayacağım. Bu bölümü burada bitiriyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşçakalın.
Yo, fake it, I made it, I made it.